Mikroorganizmalar gözle görülmediği için şanslıyız. Çünkü elimizin sadece bir santimetre karesindekilerin sayısı bile yüz ila bin arası. El hijyenine gereken önemi vermezsek mikroorganizmalar mide bağırsak enfeksiyonu, dizanteri ve hepatit A gibi birçok hastalık olarak geri dönüyor. Yılda en az iki kez yakalandığımız gripten kurtulmanın yolu çok basit. Elleri otuz saniye yıkamak hastalık oluşumunu on kata kadar engelliyor.
Ellerini nasıl yıkayacağını biliyor musun? Önce eller suyla ıslatılır. Sıvı sabun avuç içine alınır ve dağıtılır. Her iki el için parmak aralarının yıkanması işlemi uygulanır. Sağ el sol elin üzerine getirilerek, sol el sağ elin üzerine getirilerek parmak araları ve el sırtı yıkanır. Her iki elin parmak uçları yıkanır. Sağ el iç yüzeyine sol el, sol el iç yüzeyine sağ el getirilerek parmak uçları ovalanır. Sağ el yardımıyla sol el baş parmağı yıkanır. Sol el yardımıyla sağ el baş parmağı yıkanır. Her iki bileğin iki yüzeyi de yıkanır. Eller akan su altında durulanır. Unutmayın, eller otuz saniye süresince yıkanmalıdır. Elleri kurulamak için kağıt havlu kullanılır. Ellerin kurulandığı kağıt havluyla musluk kapatılır, kullanılan kağıt havlu genel atığa atılır.
El kurutma cihazları parmaklarda yüzde kırk ile yüzde yüz doksan, avuç içinde ise yüzde on beş ile yüzde iki yüz elli arasında mikroorganizma artışına sebep oluyor. Ayrıca kurutucular yüzünden mikroorganizmalar iki metrelik bir alana kadar yayılabiliyor. El kurutma cihazları yerine kağıt havlu kullanımı gerekli el hijyenini sağlıyor.